Evet arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi, Kütahya Gediz'deyiz. Tostçuların kralı Ali Bey'in yanındayız. Merhaba Ali Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ve TikTok kralımız İzmir'de yaşayan Ömer abimiz geliyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler galiba bakalım.
Sağ ol bakalım, hoş geldin bakalım.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim bakalım, sen nasılsın bakalım?
Yani 2006'da çekmişsin galiba ama sana bugüne nasip oldu.
Evet.
Ben de yoruldum galiba, çekeceğim galiba şunları.
Ben de dur, çekme, dur gari, dur, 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 çekme gari, dur, çek.
Çekeceğim şunları. Çekeceğim, anasını sattım.
Ya ne oluyor lan? Dur, Osman'a, dur, atma, atma, dur, sakin, dur.
Atacağım bunu da. Otur bir galiba bakalım, otur. Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yarabbim.
Ya kulağım da kaşınıyor benim.
Ya kulağım, ya bırak kulağım, vallahi ya.
Allah ayağım. Ayağım da gitti. Neyse.
Ayağım da gitti vallahi ya.
Ya bu kadar böreği mi nasip olacak bu, ben yıllar sonra Allah.
Öyleymiş demek ki.
Ceketi de fırlatacağım şimdi.
Demek ki öyle ceketi de fırlatmış.
Allah Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Dur başımıza iş açma, dur. Dur başımıza iş açma, dur.
Yani ben kendimi fenomen zannettim ama seni de bu kadar da bilmiyordum galiba.
Biz biraz ileri açmamışız galiba. Bizimki ileri açmamış galiba.
Vallahi o yıldan sonra bu kadar seni tanımam çok acayip oldu.
Allah razı olsun, sağ ol, var ol, hoş geldin.
Sen burada yapıyorsun.
Ya burada çekiyor galiba.
Of of of. İzmir'e gelecek mi sen?
Geleceğim İzmir'e ben.
Ne yapacaksın İzmir'de?
Seni göreceğim ben.
Gezdireceksin mi?
Gezdireceğim.
Tamam iyi o zaman tamam.
Tamam.
E sigara içiyor musun gani?
Sigara içen ben.
İçme içme, zararlı, içme içme.
İçmem.